Dünyamızın birçok farklı yüzü vardır. Karalar, yanardağ ve sıradağlar şeklinde gökyüzüne uzanırken, kayalık kıyı şeridi denizlerdeki fırtınalara göğüs gerer. Yorulmak bilmeyen ırmak ve derelerse bir heykeltıraş gibi oyarak yüzeye şekil verir. Ancak bütün bu oluşumların ve yer şekillerinin içinde öyle bir ekosistem vardır ki akıl almaz bir yaşam çeşitliliğine ev sahipliği yapar. Yeşillikler ve balta girmemiş ormanlar. Buralar yeryüzündeki yaşamın tüm gücüyle fışkırdığı olağanüstü oluşumlardır. Orman gezegeni. Yaşam uyanıyor. Üçüncü bin yıla girerken bir zamanlar dünyamızın büyük kısmını kaplayan ormanların yalnızca %30'u ayakta kalabilmiştir. Bunların büyük bir kesimi de son birkaç yüzyılda insan eliyle yok edilmiştir. Ancak geriye kalan miktar bile gezegenimizin ekolojik dengesi açısından paha biçilemez bir hayati öneme sahiptir. Yeşil alanların ve ormanların içlerinde barındırdığı canlılar arasındaki ilişki zinciri, yaşam için vazgeçilmez olan büyüleyici doğal dengenin temelini oluşturur. Bu ilişki çok farklı biçimlerde karşımıza çıkabilir. Ancak en yaygın olanı av ve avcı şeklinde olanıdır. Böcekler ağaçların öz sularından, yapraklarından ve meyvelerinden beslenir. Bu besin zincirinin başlangıcı sayılabilir ve peygamber devesi de bundan yararlanmayı iyi biliyor. Bu minik avcı kendi kadar büyük böcekleri kabuklarıyla birlikte parçalayıp tümüyle sindirebilecek bir beceriye sahip.
Lezzetli bir yemekten sonra bulaşan yemek artıklarını temizlemek ve biraz keyif yapmaktan daha güzel ne olabilir ki? Bol asitli bu temizlik işlemi peygamber devesi için vazgeçilmez bir ayin. Yaptığı işten büyük zevk aldığı, bütün dikkatini bu işe vermesinden belli oluyor. Bu nedenle de yaklaşan tehlikenin farkında değil. Avcı kaçınılmaz bir şekilde av oluyor. Peygamber devesi başka bir kamuflaj uzmanı olan dev bir Madagaskar bukalemunun ara öğünü olmaktan kurtulamıyor. Ormanlarda oluşan ve hayli kalabalık bir avcı kitlesi barındıran bu ekosistemin içinde hayatta kalabilmek için başlıca kural ortama uyum gösterebilmek. Bu yeşil örtü hayvan krallığında yaşayan en usta kılık değiştiricilere ev sahipliği yapıyor. Öyle ki bazıları için mükemmel demek bile yetersiz kalıyor. Sürüngenler hem suda hem karada yaşayabilen canlılar ve böcekler genelde yeşil ve kahverengi oluyor. Ancak en küçük yaprakları, dalları hatta yosunları bile en ince ayrıntısına kadar taklit edebiliyorlar. Borneo'nun hiç keşfedilmemiş ormanlarının derinlikleri, fark edilmemek ve yaşamlarını sürdürebilmek için sayısız hileye başvuran çeşitli hayvanlarla dolu. Bulundukları çevreye uyum sağlama becerileri birçok avantajı da beraberinde getiriyor. Borneo'da yaşayan yeşil kertenkelenin rengini çevredeki yapraklardan ayırt etmek neredeyse imkansız. Bu da onun dört bir yanını sarmış olan avcılardan başarıyla saklanmasını sağlıyor.
Ama sakin kalabilmek de önemli. Birden çok yakınlarda bir başka dev kertenkele olduğunu fark ediyor. Sakince hiçbir şey yapmadan durabilse belki de hiç yakalanmayacak. Ancak düşman çok yakında ve çelik gibi sinirlere sahip olmak gerek. Dev kertenkele biraz daha yaklaşınca sinirler pes ediyor. Her zamanki yeşil renk yerini göz alıcı kırmızı bir tona bırakıyor. Bir anda renkli ve kolay bir hedef haline geliyor. Hayatta kalabilmesi artık tek bir şeye bağlı. Bacaklarındaki kuvvete. Ilık ve sık ağaçlı ekvator ormanlarına kıyasla daha az çeşit barındıran kuzey ormanlarının oluşturduğu ekosistem çok daha geniş bir alana yayılmaktadır. Burada kuralları yaklaşık 8 ay süren kış mevsimi koyar. Bu muazzam ormanlarda yaşamak isteyenlerin de bunu göze alması gerekir. Bu bölgedeki iğne yapraklı ağaçların rüzgara, kar ve buza dayanması şarttır. Tayga denilen bu alanların çevrelerine yaptıkları katkıda göz ardı edilemez. Bu soğuk ve dümdüz ormanların sakinleri, yeşil örtünün sağladığı yiyecekler ve barınma olanakları sayesinde hayatta kalabiliyor. Büyük memeliler düşük ısıya, kara ve çok az bir yiyecekle idare etmeye alışkın. Ancak bu dondurucu soğukta o az yiyeceği bulmak bile bazen çok zor olabiliyor. Bozayı gibi bazı hayvanlar kış boyunca inlerinde uykuya yatabilmek ve bu mevsimi atlatabilmek için yağ depolamak ve ağırlıklarını iki katına çıkarmak zorunda. Orman onların bu ihtiyaçlarını karşılayacak yeterli besine sahip.
Neyse ki bazı orman sakinleri kış koşullarına biraz erken teslim oluyor. Soğuğun bu ilk kurbanları sayesinde ayıların depolamak zorunda oldukları yağın bir kısmının karşılanması kolaylaşıyor. Yılın bu döneminde metabolizmaları almış oldukları besinlerin %75'ini kalın bir yağ tabakasına dönüştürüyor. Bu sayede kış uykusu için gerekli enerjiyi yavaş yavaş depolayabiliyorlar. İğne yapraklı ağaçların yetişme alanları yalnızca soğuk kuzeyle sınırlı değil. Bazı türleri sıcak ve nemli iklimlere de uyum göstermiş. Bu sayede de Florida'daki Everglades gibi bataklık araziler oluşmuş. Bu bölgenin özelliklerini de barındırdığı su belirliyor. Ekosistemin en önemli parçalarını ise timsahlar ve yine bir timsah türü olan kaymanlar oluşturuyor. Kaymanların soyları tarihin ilk çağlarına kadar uzanıyor. Burada kel selvilerin kökleri, gövdeleri ve dalları arasında yaşamlarını sürdürüyorlar. Florida bataklıklarında onların dişlerinden kurtulmak çok zor. Kaymanların bu kadar çoğalmasının nedeni ise soğukkanlı büyük hayvanlar için çok gerekli olan ılıman iklim. Everglades'te iklim subtropikaldir, yani sıcak ve nemlidir. Oldukça da kararsız bir yapısı vardır. Bu bölgeye tam olarak ne karayla ne de suyla kaplı diyebilirsiniz. Ancak çok cesur ve her koşula hazır olanların hayatta kalabileceği bataklık bir arazidir. Ağaç kakanlar hazinelerini gizleyebilmek için dalların arasında kendi özel yiyecek depolarını hazırlıyor. Yumuşak ağaç gövdelerinde küçük oyuklar açıyor. Meşe palamudu ve diğer meyveleri buralara gizliyorlar. Everglades'ten çok uzaklarda, dünyamızın en büyük okyanusunun tam ortasında devasa bir tropik orman yer alıyor. Kanarya Adaları'nın defne ağacı ormanları 20 milyon yıllık geçmişiyle bizleri sanki tarih öncesi bir yolculuğa çıkarıyor. Bu botanik harikası orman varlığını Atlas Okyanusu'nun rüzgarlarına borçlu.
Okyanus ve rüzgar el birliğiyle bu ormanın yaşaması için gerekli nem ve ısıyı sağlıyor. Laurisilva yani Defne Ormanı, dünya yüzeyinde yaşam başladığı dönemlerden beri neredeyse hiç değişmemiş 25 çeşit ağaç barındıran bir fosil orman. Bazı ağaçların meyveleri kahverengi fareler gibi adaya son dönemlerde yerleşen sakinler için bulunmaz bir besin kaynağı. Ancak bu meyveler özellikle olgunlaştıkları dönemlerde bünyelerinde alkol oluşturuyor. Onları yiyen farelerin de başları dönüp ağaçtan düşüyorlar. Ormana bulutların getirdiği su belirli bölgelerde birikip dere yataklarına ulaşıyor. Bu derelerde yalnızca Kanarya Adaları'na özgü bir güvercin türü olan bole güvercinlerinin su ihtiyacını karşılıyor. Yaz aylarında ise tek kurtarıcıları az sayıdaki çamurlu su birikintileri. Laurisilva Ormanı bu bölgeye özgü bir başka kuşa daha ev sahipliği yapıyor. Defne güvercinleri ormanda yaşıyor ama kendilerine yuva olarak volkanik kayaların üzerini seçiyor. Bu tehlikeli bir alışkanlık. Çünkü adada tehlikeli bir avcı haline gelen fareler, soyu iyice azalan bu endemik kuş yumurtalarının neredeyse %75'ini yiyerek yok ediyor. Kanarya Adaları şahini yalnızca kayalıkları güvercinlerle paylaşmakla kalmıyor. Aynı zamanda onlarla işbirliği de yapıyor. Çünkü bu eşsiz ormanları istila eden arsız farelerle bir tek o başa çıkabiliyor. Bir başka kayıp dünya ise neredeyse 120 milyon yıldır el değmeyen Madagaskar Adası. Burası yerleşim alanlarına olan uzaklığı nedeniyle büyük bir çeşitlilikte adaya özgü hayvan ve bitki barındıran doğal bir laboratuvar sanki. Örneğin bu tilki maymunları yalnızca bu ada üzerinde doğal yaşamlarını sürdürüyor. Günümüzde sayıları yüzlerle ifade edilebilecek kadar azalmış olan tilki maymunlarının soyu büyük bir tehlike altında. Şafak sökmeye başladığında ormanı ürkütücü bir çığlık kaplıyor. Çok geçmeden de büyük bir koro ona katılıyor.
Aslında bu, nem ve ısı düştüğünde orman hayvanlarının birbirleriyle haberleşmelerinden başka bir şey değil. Nemin ve ısının azalması sesin daha uzaklara iletilmesini mümkün hale getiriyor. Bu maymunlar kendi bölgelerini bu şekilde belirliyor ve hemcinsleriyle böyle iletişim kuruyorlar. Benzer bir çığlık buradan çok uzaklarda, Kaliforniya'nın iç bölgelerinde de yankılanıyor. Kuzey Amerika kıtasının efsanevi bölgelerinden biri de Kaliforniya'dır. Vahşi yaşamla sembolleşen bu bölgeye ağaçlar kimlik ve anlam kazandırıyor. Burada da hayvan sesleri dört bir yana dağılıyor. Yeryüzünde yaşayan en büyük geyik türlerinden biri olan Kanada geyikleri, havalar ısınınca ormanı terk etmeye başlıyor. Bu devasa geyik neredeyse yılın tamamını ormanda yaprak, dal ve ağaç kabuklarıyla beslenerek geçiriyor. Ama baharla birlikte kızışma dönemi gelince ormanın kuytu derinliklerinden çıkarak yaylalara yayılıyorlar ve çiftleşmek için dişi geyiklerin peşine düşüyorlar. Güneş batana kadar çıkardıkları seslerle rakiplerini ürkütmeye ve güçlerini ilan etmeye çalışıyorlar. Kuzey Amerika'nın bu bölümünde yeryüzünün en büyük iğne yapraklı ağaçları yetişiyor.
Bu ormanlarda sarı çamlar, sedir ağaçları, beyaz göknarlar ve hepsine yukarıdan bakan dev sekoyalar yer alıyor. Ağırlıkları 160 kilogramı bulabilen beyaz kuyruklu geyikler orman yaşamını çok seviyor. Ama bu dev kızıl ağaçlar gibi onların da soyu tehlikede. Kaliforniya sekoyası devasa boyutlara sahip. Yeryüzündeki en etkileyici canlı olduğu şeklinde haklı bir üne sahip. Boyları kolaylıkla 100 metreyi aşabiliyor. Bu da onları dünya üzerindeki en büyük canlı kütle haline getiriyor. Bazılarının ağırlığının 2000 tonun üzerinde olabileceği hesaplanmış. Yaşam süreleri de çok uzun. Yaşı 3000 yılın üzerinde olan ağaçlar tespit edilmiş. Dev sekoyalar en yaygın oldukları dönemi Mesozoik çağda yaşamışlar. Bugünse yalnızca Kaliforniya'nın küçük vahşi bölgelerinde bulunuyorlar. Güney Afrika'nın çalılık ormanları çok daha küçük bir alana yayılıyor. Ancak bu sıradan görünüm içinde büyük bir sürpriz barındırıyor. Ormanın çok büyük bir kısmı terebentin ağaçlarıyla kaplı. Bu ağaç yalnızca bu bölgede yetişiyor. Yerli halk arasındaki adıysa kelebek anlamına geliyor. Bunu da yapraklarının şekline borçlu. Orman ağaçların ve çalıların oluşturduğu bir labirent gibi. Bu sayede soyu tehlikede olan birçok hayvan türüne barınak oluyor. Bunlardan biri de siyah gergedan. Sık çalılar ve ağaçlar türünün son örneği olan siyah gergedana yuva olmuş. Yılın bu döneminde geceleri ısı 0 dereceye kadar düşebiliyor. Neredeyse 500 kilogram ağırlığında olan 2 yaşındaki genç gergedan, soğuk ve kurak yaz aylarını atlatabilmek için hala meme emiyor. Dünyamızda yer alan vahşi ormanlar ve yeşil alanlar birçok bitki ve canlı için son sığınak halini almış. Güneyli beyaz gergedan da tıpkı kuzeyli akrabası gibi aynı sorunlarla baş etmek zorunda. Nüfusları hızla azalıyor. Hayatta kalabilecekleri tek yerse sık çayırlıklar.
Gösterişli erkekler dışkı ve idrarlarını kullanarak kendilerine ait olan bölgelerin sınırlarını belirliyor. Diğer erkeklerin bu bölgeye girişlerine belli bir noktaya kadar izin veriyorlar. Ama kızışmış bir dişi ortaya çıkınca gerilim artıyor. İş dişinin ilgisini çekmeye gelince ortam değişiyor. Saatte 50 kilometre hızla hareket eden 2,5 tonluk gövde çarptığı anda rakibine ciddi zararlar verebilir. Çok yakın bir zamana kadar yeryüzünün %14'ü ormanlarla kaplıydı. Buna Güney Afrika ve Borneo gibi yerler de dahil. Günümüzde bu oran %6'ya kadar gerilemiş durumda. Ormanlar bu hızla yok olmaya devam ederse orangutanların yaşam alanı 2050 yılında tamamıyla yok olacak. Ancak bu maymunlar da tıpkı diğer vahşi hayvanlarla ormanları oluşturan ağaç ve bitkiler gibi onları bekleyen bu tehlikeden habersiz yaşamlarına devam ediyorlar. Orangutanlar yaprak ve dallardan oluşan yataklarını hazırlıyor. Bu işlem her akşam tekrarlanıyor. Onları sivrisinek ve yağmurlardan koruyan, güven içinde uyuyabilecekleri karmaşık bir yapı bu. Sık bitki örtüsüne karşın orman kalabalık orangutan gruplarına aynı anda yetecek kadar yiyecek sunamıyor. Bu nedenle de her birey diğerleriyle paylaşmamak için kendi yiyeceğini tek başına bulmak zorunda.
Yine de büyük bir ağacın üzerinde yeterince meyve varsa birkaç orangutan bir araya gelip bu ziyafetin tadını hep birlikte çıkartabiliyor. Tabii bunun bir şartı da yakınlarda baskın bir erkeğin bulunmaması. Dişiler ve yavrular keyifle oynayabiliyor. Ama çok geçmeden kendi yalnız ve göçebe hayatlarına geri dönmek zorundalar. Dünya üzerine yayılan ormanların ve yeşil alanların çeşitliliği tam bir hazine değerinde. Dış köklü ağaçlar da bu bölgelere ve ekosistemlere başka bir zenginlik katıyor. Bu sayede tropik ormanlar denize daldırdıkları kökleriyle yaşamlarına devam edebiliyorlar. Bu garip orman tıpkı diğerleri gibi buraya özgü benzersiz hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Uzun burunlu maymunların yaşamları da bu ormanın varlığına bağlı. Uzun burunlu maymun, bitki örtüsüyle ormanda yaşayan diğer canlılar arasındaki bağın mükemmel bir örneği. Bu büyülü, çeşitli ve sürprizlerle dolu bölgeler, yeryüzünün büyük bir kısmına yayılmış durumda. Ormanların ve yeşil alanların oluşturduğu ekosistemi en iyi tarif edecek tanım onların çeşitliliği. Birbirine hiç benzemeyen canlıların birlikteliği muazzam bir zenginlik oluşturuyor. Ağaçlıklar, yeşillikler ve balta girmemiş ormanlar benzer oluşumların üç değişik türüdür. Hepsi de temelini ağaçların oluşturduğu karmaşık ekosistemlerdir. Yaşamın her gün benzersiz ve olağanüstü bir denge içerisinde kendini yinelediği doğadaki en hassas yapılardır.